Hepinize merhaba arkadaşlar, yine bir modlu hardcore ya dilim alışmış, özür dilerim. Nether Survival'a hepiniz hoş geldiniz. Önceki yorumları okudum ve bize teşekkür ederim ama lütfen yorumları da ben cahil yerine koymayın. Hazırsak başlayalım. Evet, videodan sonra oynadım. Şöyle bir yer yaptım. Nasıl, güzel mi? Güzel bence. Şuradaki çubuk kullanıyorum çünkü şu kızıl ağaçlar mıdır nedir onlar yakıt olarak kullanılmıyor ve çok üzdü beni. Bu magma bloklarından ruh hızlı şeyler piglinlere takas yaptım. Ondan çıktı. Arkadaşlar lütfen beni cahil yerine koymayın. Yani ben de Minecraft'ı biliyorum. Evet, belki o kadar çok bilmiyorum. Ama yine de biliyorum. Lütfen beni cahil yerine koymayın. Tamam mı? Anlaşılmıştır inşallah. Ben cahil değilim Minecraft'ta. Minecraft'ı severim. En sevdiğim oyundur. Şimdi size bir soru. Roblox videosu çekeyim mi? Yani ben Roblox'ta oynuyorum. Roblox videosu da çekmek istiyorum. Çekeyim mi size kalmış. Size kalmış yani. Yazın bakalım. Roblox'u çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. İsterseniz yeni kanal açayım yoksa aynı yerden devam edeyim yani. Yazın, sorun. Ben de bir çubuğum yetmedi. <laughs> Taş balta 9 vuruyor da o yüzden yaptım. Ama bir tane de kılıç yapalım. Şöyle yani şöyle iki tane yapayım, lazım olur. Evet, elmas kazmayı aldım çünkü ne, hatta dur ben taş kazdım. Ben taşlara devam edeyim. Şu elmas kazma kırılmasın. Yoksa ben çünkü kırılmasını istemiyorum. Netherite. Netherite kazarken bunu kullanacağız. Siz niye geldiniz lan benimle? Yürü git lan. Git. Chestleri düzenleyeceğim de hiç düzenlemek sevmiyorum chest. Bu ev. Bak. Sen ev sahibi. İkimiz birlikte yaşayacağız. Sahibi değil. Kum. Bu ev arkadaşı. Tamam, sen burayı koru, ben geliyorum.
Bu bölümde gezip tozacağım mı? Galiba. <laughs> Aslında video çekmiştim ama hoparlörü açmayı unutmuşum. Video rezil oldu. Video rezil oldu. Rezil değil, video yok. Video kayboldu, ben de sinirlendim. Sol elimde ne var derseniz de çarpık mantar. Niyesini siz yorumlara yazarsınız. Bakayım Minecraft'ı kim ne kadar iyi biliyor. Şişt, ne haber lan? Aha, ondan. Kuşlar da bu sefer susmuş. Ben ağzıma. Susmuş dedim, konuşmaya başladılar. Ya size bir komik şey anlatayım mı? Kuzenim gelir. Tamam mı? Konuşmaya başlayınca kuşlar da onunla birlikte konuşur. <laughs> Yani gerçekten kuşlar sanki onun konuşmasını istemezmiş gibi. Nefret mi ediyorlar ben anlamadım. Acaba bunlardan ne yapıyor bir dakika. Yok. O zaman geri gel. Geri yerine gel. Geri gelme ya. İyi de Türkçem bozuldu iyice. Türkçem öldü. Bak bak bak. Önüne gelen, önüne gelen, önüne gelen. Oğlum çarpık mantarım var, çarpık mantarım var. Yürü git lan, yürü git. Oyunu, oğlum siz nasıl bir hayvansınız? Kaça kaç gelmiyor oğlum. Tek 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 dedim, tek tek geliyorlar. Mesela dokunma, bunlar niye bana dokunuyor? Nefret ediyorum. Hop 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 hop. Selamünaleyküm, aleykümselam. Şimdi bunlar beni görmüyor. Ben onlarla hiç uğraşmak istemiyorum. Şimdi buradan bir bakalım. Odun kasmayacağım da evimin yerini unuttum. Boş ver. Bunlar ne? Kızıl totem. Gülüyor. Düşerim. Ender incisi kullanacağım. Blok da kullanabilirim ama bir blok yok. <laughs> Acıkmışım. Al ye bizim aç. Ama aç susuz. Bana koy. Yeni uyandım sayılır, o yüzden sesim garip gelebilir. <laughs> Devam edelim biz. Ulan çektiğim video rezil olmasaydı ya çok güzel şeyler yapmıştım. Yine gezmiştim de bu sefer daha komikti ama. Ama ya. Niye rezil oldum video? Niye hoparlörü açmadım? Hey ben kendi aklıma. Yok, genelde açıktı da. Acaba hoparlör mü olsun? Hoparlör dedi mi kulaklığına? Diz hoparlörle kulaklığın hoparlörü. Aynı yeni daha 6 dakika mı oldu ya? Ben bu kadar dakikada sizin canınızı sıktığım için özür dilerim. Biraz fazla konuşuyorum.
Şu canım. Lan yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Çarpık mantar, çarpık mantar, çarpık mantar gücü. Çarpık mantar gücü. Ne oldu? Çarpık mantarım var değil mi lan? He? Yemedi mi lan? Yo lan yo. Lan hayvan gibi vuruyorlar. Devam edelim biz. Kızıl mantar, çarpık mantar. Daha ben bu çarpık mantarı mal gibi her yere koyamam. Bitiyor çünkü. Azaldı da. Hayır, altınım yok. Ama altın zırhım var. Çünkü bunlar altın görmediği şey. Şey arıyorum. Burç. Burç arıyorum. Bilen var mıdır? Bilmiyorum. Burç arıyorum. Bunlardan bulursam sevinirim de. Bu biyomda olmuyor galiba. Bu biyomda olmuyor. Nether'ın güncellemesi iyi olmuş ama iyi ki güncellendi yani. Çöp gibiydi dedi. Mod yüklemese sadece Blaze için, Ender incisi için giderdi. Ender incisinin Ender gözü yapmak için giderdi. Ya burada şimdi bir sürü şey var. Kızıl kökler için gidenler mi desem? O mavi ağaçları kesmek için giden mi desem? Canı sıkıldığı için giden mi desem? Bilemiyorum. Giden çok yani. De ben niye mal gibi ortalıkta geziyorum abi? İşsiz gibi geziyorum. Hah, geliyorum. Ananın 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 ananın. Ben de dokunmadım, ben size dokunmadım. He he, dokunmadım. Ben size dokunmadım ama ya. Ev arkadaşım nerede? Ben onlara dokunmadım. Siz de gördünüz ya. Ağlayan o speed'i. Dur, yere vuracağım. Şöyle girişte. Yani kurtulacağız da biraz da evimiz güzel olsun değil mi? Çok güzel ya. Çok güzel gözüküyor. Aa, çok güzel gözüküyor. İyice mala bağladık. Şöyle Nether'da yatmayınca insan bir halsiz oluyor. Alakası yok ama <laughs> boş verin siz. Güzel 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 oldu. Bu obsidiyenleri portal için kullanacağım. Yani buradan kurtulacağız. Portal yapmamız lazım. Çakıl. Ses ne ya?
Ben öyle güzel öyle bir yere yapmışım ki yerini bile hatırlamıyorum. Ortalıkta değil. Ve saklanmış gizli bir yerde. Gizli in. Dur ben şöyle. Bunu koymayı. Evet, evin önünü düzenleyeceğim de çok uğraştırır. Onu video arkası yaparım artık. Her şeyde video arkası yapıyorum. Çünkü bunlar size sıkıcı gelebilir yani. O yüzden. Chestleri düzenleyeceğim ama şimdi chestimiz yani dolmadı sayılır. Aslında şimdi diyor abi dolmamış yani daha çabuk düzelt. Daha karlı çıkarsın dediğinizi duyar gibi. Belki yarınız demiştir. 4 kişiyim zaten. 4 aileyiz. 4 kişilik bir aileyiz. 100-200 kişilik bir aile olsaydık keşke. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ulan ne çok uzunmuş be. Ben hep bu yolu kullanıyorum. Bir gün bu yol yanarsa. Hiç gaz görmedim. Bir ara videodan sonra gördüm. Odur o yani. Bir daha görmemişim. Siz belki Nether'ı karanlık görüyorsunuz o yüzden. Efekt. Gibi. Ya iskelet. Şunu al. Şunu geriye ver. Night Vision. 9 9 9. Tamam, bir de ateş şey vereyim kendime. Yani daha iyi oynayabilirim diye. Fake. Gibi. Son iskelet. Böyle 5 5 5 5 5 5 5. Tamam. Fazla uzat. Evet, şimdi nedir böyle daha mı iyi daha mı kötü? Siz yorumlara yazın. Daha sanki böyle daha mı kötü gözüküyor? Bir şey olmaz en azından şu bir dakika. Yani bunlar işimize lan git. Tamam. Daha benim altın zırhlarım kırılmak üzereymiş. Onu fark ettim. İlk defa evin yolunu kullanarak eve gideceğim. Şöyle şunu aldık mı? Tamam, gidebiliriz artık. Nether. Nether'ın anlamı cehennem. Cehennemde. Ne kadar garip. Bir insan niye böyle bir portal yapar? Ey Notch. Artık diğer bir adım var mı? Yok mu? Kısaltmam mı? Hiçbir bilgim yok ama. Ey Notch, sana söylüyorum. Niye bu kadar mantıksızlık bir şey yapıyorsun? Daha mantıklı bir şey yapsana. Cehennem. Bunun cehennem var. Cennet niye yok?
Onu bana açıklasana. Notch. Tamam, bana onu açıkla. Onu bana açıkla. Şimdi o da beni duyuyormuş, <laughs> küfür ediyormuş. Notch küfür etmez yani. Küfür değil. Alakası yok da. Şöyle bir dakika, ateş direncimiz var. Tamam. Bir şey olmaz bize. Bize hiçbir şey olmaz. Ateş direncimiz var. Böylece yine yazarım. Ya bir başka bir şey kod daha yazıyor, öldüğümüzde gitmiyordu. O kodu bana yazarsanız sizi çok tebrik ederim. Kod vardı öyle, onu da yazınca öldüğümüzde efektler gitmiyordu. Kodu bana bir yazarsınız. Sizden tek isteğim. Oğlum. <laughs> Evime gelen ölümü tadacaktır. Her canlı eceli tadacaktır. Benden ne psikopat çıktıysam artık örs yapıp bunları tamir etmemiz lazım. Ne yapalım artık? Sonraki videoda görüşmek üzere. Hi.